Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Mustang Clan'da Klan Ligi yapacağız. Ama video başlamadan önce kısa bir duyuru geçeceğim yine. Biliyorsunuz ki VatanGame sponsorumuz. Eğer ki oyun içinde bir altın bilet falan alıyorsanız Vatan Game'den almanızı tercih ede-, tercih edebilirsiniz. Çünkü oyun içinde gördüğünüz gibi e, fiyatlar şöyle tıklayalım iki yüz seksen lira, Vatan Game'de iki yüz on bir lira, aklınızda bulunsun. Ve aşağıda açıklama kısmındaki referans linkimi kullanarak kayıt yaparsanız, e, bana maddi olarak destekte bulunmuş olan, olabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. E, şimdi saldırılara yavaş yavaş başlayabiliriz. Şöyle birinci günü göstereyim öncelikle. otuz dokuz yıldız atarak kazandık ve otuz dokuz yıldız atmamıza rağmen, e, şöyle göstereyim. Yani rakiplere bakar mısınız? kırk var, kırk bir var, kırk iki var. Yani çok sağlam rakipler var. Anlamadım yani, biz şampiyon birde miyiz, üçte miyiz anlamadım yani. Gerçekten sağlam rakipler denk geldi. İlk günü güzel kazandık ama herkesin eline emeğine sağlık. Ben şöyle geçeyim hemen ikinci günden. Aa, canlı saldırı yakaladık. Hemen izleyelim. <laughs> Enes saldırıyormuş. Evet, uzak köşeden bir giriş yapıyor. Pekala. Zeptin'i gecikmeli bıraktı. Tamam. Şuradaki tekli cehennem umarım ki problem çıkarmaz. Ben işaret attım bu arada saldıracağım yerlere. Ee, Enes'in saldırısından sonra geçebiliriz umarım. Evet, güzel bir noktaya indirdi bu arada. Ve bomba falan çıkmaması çok iyi. Görünmezlik patladı. Ee, şu kartal topunu indiriyor ejderler. Ejder binicileri daha doğrusu. Çok güzel. Monolit indirdik. Seken top indi orada. Ee, görünmezlik büyüsü kulesi indi. Belediye binasına vuruyorlar. Umarım ki almayı başarırlar. Hadi be. Barbar Kral görünmez oldu. Abi alamayacaklar belediyeyi. <laughs> İnanmıyorum ya. Keşke biraz daha gitmesine izin verseydi. Orada bomba çıkmasından korktu bana kalırsa ama. Evet, umarım ki tek yıldıza kalmaz ya. Gerçekten <laughs> talihsizlik olur. Bayağı riskli bir noktadan gönderdi. Ben garanti olsun diye muhtemelen yakın kısımdan falan gönderirdim. Ama umarım ki aldığı riske değer. Yani şu an aslında üç yıldıza da gidebilir. Çünkü Barbar Kral'daki ekipmanları ya da hatta kahramanlardaki ekipmanları küçümsememek lazım yani. Güzel iş çıkartıyorlar. Şampiyonu tersten mi oynayacak acaba? Onu merak ediyorum. Yani şuradaki savunmalara mı gönderecek acaba? Evet, buraya göndermeyi tercih etti. Aslında birazcık da mantıklı ya. Kahra-, bu iki kahraman dışarıyı temizleyerek gidecek zaten. Belki, e, şampiyon tek başına belediye indirir. Öyle olursa çok güzel olur. Elimizde büyümüz kalmadı ama. İskelet tuzağı falan da çıkıyor. Eyvah. Binici kuklası aktif olacak ama tilkimiz öldü. Kötü gidiyor. Aslında harbiden kötü gidiyor ya. Belediye binasından zehrinden bir miktar kurtulmuş olacak gibiyiz de. Hmm, rakip kralı keselim. Kestik. Aa, geliyor. Bir şey kalmadı harbiden köyde. Harbiden bir şey kalmadı köyde. Kraliçenin yeteneği var. Geri kalan savunmaları bence temizler. Titan da aynı şekilde ilerlemeye devam ediyor. Arkasında şey de vardı. E, kelle avcısı. Anka kuşu aktif olacak. Ve havaya vuran sadece Tesla kaldı. Büyücü kulesini saymıyorum. Eline sağlık. Ee, çok güzel. Çok güzel bir saldırıydı. Gerçekten eline sağlık. Hani ters köşe oldum orada, belediye inmeyince korktum ama şaşırdım yani üç yıldız gelmesine. Güzel oldu.
Rakip de saldırıyormuş da her neyse. Ben kaça yazmıştım? Şöyle üç numara mıydı? Evet, üç numaraymış. Hemen şöyle bakalım. Evet, troll düzen zaten. Troll düzenlerine saldıracağımızı biliyoruz. Görünmezlikleri aktif edeceğiz. O aklımızda. Bir tanesini tomruk atarla bir tanesini şampiyon aktif edeceğiz. Ondan sonra monolite doğru giriş yapacağız. Plan bu şekilde. Hemen şöyle koruyucu havada onu karaya alalım. Girer girmez karaya alalım. Yoksa ben onu unuturum. Saldırı başlamadan patlar yani. Çok güzel. Şöyle. Tomruk atarımızı aldık, gönderdik. Duvar kırıcı atmaya gerek yok. Barbar Kralı acele etmeyin. Yani böyle troll düzenlere saldıracağınızda görünmez aktif olsun, açılsın. Ondan sonra kullanın. Unutmayın yani. Evet, yoksa Barbar Kral sağa sola kayabilir. Çok güzel bir noktada kullandık. Gayet güzel. Barbar Kral'ın önüne geçmesi yani çok da bir şey değiştirmeyecek ya. Zaten yeteneğiyle beraber o kısmı tamamen temizleyecek. Aa, tekli cehennem varmış. Ama Allah'tan şeylere kilitlendi ya. Valkürlere. Yoksa problem olurdu. Şöyle bir buz atalım. Oradaki buz golemlerini falan da indir, indirelim. Tan sanırım orası temizlenecek. Oraya daha fazla bir şey atmak istemiyorum. Monolit için bir tane şey. Şöyle spamlayalım abi dümdüz. Başka bir şey değil yani bu saldırı spam. Şurada Tesla Mesla çıkar mı diye bir tane var şeyi salladım. Bir tane buraya, bir tane buraya şöyle salladık. Gayet güzel. Öfke atmak için acele edelim mi? Bence etmeye gerek yok. Hatta şöyle şu kısmı atalım. Şampiyonu buradan direkt görünmezliği aktif etsin diye atıyorum. Çünkü oraya sarmaşık atacağım. Hayır ya, hayır ya. Tamam, şu anda aktif oldu. Yeteneğini maalesef kaybettik. İşte e, <laughs> yani maalesef. Ama bence buradan üç yıldız gelir bu arada. Koruyucu yeteneği birkaç tane biniciyi koruduk ama hepsini korumayı başaramadık. Şampiyon çok güzel çalıştı. Tilki de aynı şekilde, inanmıyorum. Çok iyi. Gerçekten çok iyi bence. Ee, nasıl yapsak, nasıl yapsak? Buranın tamamını görünmez yapsak mı acaba ya? Emin olamadım ki. Yapacağım abi çünkü o kraliçe bence kayıp gidecekti. En azından temizlesinler, ondan sonra gelsinler <laughs> geriye doğru. Zaten öfke büyüsü var. İki tane bir de öfke büyümüz var. <laughs> Eve götüreceğiz herhalde bu öfke büyülerini. Her neyse işte görünmezlik aktif olmadan alacağız yani diye düşünüyorum. Kraliçe kaçıyor. Aslında kaçması bilmiyorum, iyi bir şey de olabilir, kötü bir şey de olabilir ama kaçtı işte. Tamam, birazdan gelecekler ve ben de öfke büyülerini yapıştıracağım. İkisini de atarım ya. Bu arada saklamam için herhangi bir sebep yok yani. Değil mi? Bence yok. Şöyle atalım. Hatta şöyle bir tane buz büyüsünü yapıştıralım. İkinci öfkeyi de <laughs> kafasına doğru şöyle yapıştıralım. Ki kullanmamız, ikisini de kullanmamıza gerek yoktu. Sadece bir tane buz büyüsü bile yeterdi. Ama olsun, elimizde tutacağımıza kullanalım yani. Ne gerek var? Değil mi? Bence gayet güzel bir üç yıldız. Hemen şöyle diğer hesaba geçeyim. Evet. Geç. Geçiyoruz. Geçtik. Gayet güzel. Klan chatini açayım mı? Şöyle bir... Burada neden asker yokmuş ya? Anlamadım. Eyvallah eyvallah yazayım şöyle.
Ee, tamam yazdık. Şimdi bir de yedi numaraydı değil mi? Kontrol etmem lazım. Evet, paradoks yazmışız buraya. Şöyle bakalım. Tamam, bu düzene daha önce saldırı yaptım. Bu düzenin aynısı olmasa da e, benzer düzeniydi yani. Buraya Barbar Kralı gönderiyoruz. Orduyu belediyeye atıyoruz. Şu görünmezlik ve e, kayasıyla falan sarmaşık almaya çalışıyoruz. Monolit üzerinden şuradaki kartal topuna doğru da ordu ilerliyor. Umarım ki başarılı oluruz ya. Aynen, saldırı stratejimiz bu kısaca. Şimdi kralı güzel bir noktadan içeri e, atmayı başarmalıyız. Başarabiliriz umarım. Hatta Klan Kalesi'nde çıkarırsa Barbar Kral o kadar güzel olur ki. Bence çıkartır ya, değil mi? Bütün orada şeyleri sallamak durumunda kaldım çünkü <laughs> evet ilerleyemiyor ya Barbar Kral, takıldı yani. Şuradan bir duvar kırmam lazım. Tam köşeden atayım bari, yoksa kırmayacak. İstediğim temizliği yani bir nebze de olsa yaptık. O yüzden direkt ben saldırıya başlayacağım. İki tane druid'i de gönderdim. Çünkü belediye binasının içinden geçeceğiz. O bizim içimizden <laughs> geçmesini istemeyiz. Ee, şöyle güzelinden bir şey kullandık. Gayet güzel. Birkaç valkür dışarı kaçtı. Problem değil bana kalırsa. Kraliçenin ama kesinlikle içeri girmesi lazım. Döndü. Çok güzel. Şampiyon için de acele etmiyorum. Şöyle bir adet öfke ve koruyucu yeteneğini de tam zamanında bastım. Ay, aynı hatayı yaptım ya. İnanmıyorum ya. Şampiyona tıkladım. Görmüşsünüzdür belki. Görmeyenleriniz geri saldırıp bak, sardırıp bakabilir. Yanlışla tıklıyorum ya. Bilerek tabii ki de yapmam. Yapmam yani. Neden öyle bir şey yapayım? Görünmezliğin aktif olmasını bekliyorum artık. Alo. Aa, ne kadar uzun sürdü ya. Neyse <laughs> yani keşke beklemeseydik çünkü oraya atmadım zaten. Her neyse e, bence güzel gidiyoruz yine. Barbar Kral için şu uzaktan bir kelle avcısı atalım. E, anca gider diye düşünüyorum. Yani şu kahramanlar ne kadar oyalandı ya. Abi inan, inanmıyorum ya. üç yıldıza gider gitmesine ama gerçekten çok oyalandılar ya. Bana mı öyle geliyor? Abartıyor muyum acaba? Tekli cehennemden korkuyorum. Kraliçenin aslında konumu bence güzel. Yo, değil. Öfkeyi oraya salladım. Şunu da şöyle sallayayım. O... Yani atımız ölmese tatlı olabilirdi. Rakip kralı keseceğiz ki şampiyon yeteneğiyle bence oradan rahat bir şekilde çıkarız. Kraliçe keşke arkaya dönüp de o cehennem şeye kıyaslara falan vursaydın, her neyse. Evet, üç yıldız geldi bu arada. Yani biraz <laughs> kötü saldırdık diyebilirim ama üç yıldız almayı başardık. Evet, şampiyon yeteneğini şu an basmaya gerek yok ki kullanmasak daha üç yıldız gelecek. Eğer zorlanmazsa. Maalesef zorlanacak. <laughs> Şey, tilki öldü çünkü. Evet, güzel bir şekilde üç yıldız aldık buradan da. Rakip bence kolay değildi ama düzene daha önce saldırı yaptığım için e, az çok biliyordum yani.
Şurada biraz e, sarmaşık atacağım diye bekledim. Orada biraz e, asker kaybettik. Ve orada da sağa sola dağıldı bir anda. Ama güzel bir şekilde üç yıldız aldık. Gayet tatlı oldu. E, şöyle e, diğer saldırılara da bakalım. sekiz numarada zaten Enes üç demişti biraz önce. Bir de on beş numarada Ahmet'in üç yıldızı var. Şöyle dört x alalım, bir ejder saldırısı daha. beş tane ejder binici kullanmış pekala. Tazıyla alt kısımdan tanklayarak gönderdi. Tamam, görünmezliğini oraya göndermesi mantıklı. O Kayasçı'nın vuruşunu ölecek sandım bir anda ama ölmediler. Güzel, belediye monolit falan düştü. Seken top düşmesi de rakip kraliçeyi indirdi. Gayet güzel değer aldı bence. Önce kahramanları oynadı. Ejderleri bekletiyor. Normalde tam tersi olur. Önce ejderleri atarız sonra kahramanları atarız falan ama kraliçe çok hızlı öldü ya gerçekten. Yani biraz yani istediğini yapamamış diyebilirim. Burada kartal topuna göndermeyi hedeflemiş ama kahramanlar oradan bile çıkamadı. Keşke ordusuna bir tane titan atsaydı, tersten e, buz golemlerini falan çekseydi. Bayağı problem çıkarmış çünkü. Şampiyon da binici kuklası aynen. Çok güzel bir şekilde üç yıldız almış. Bir tane canlı saldırı var bizdense hemen geçelim oraya da. Bir bakayım. Evet, bizdenmiş. Enes'in saldırısı. Rakip bu troll düzeninde şey yapmış. Zehir kuleler, hmm, zehir kuleleri almış. Evet, doğru söyledim. Tamam. Monolit düşer mi acaba? Abo, monolit dahi düştü. Kartal'a biraz hasar verdik ama o düşmedi. Bence problem değil. Elinde Titan neden yok abi? Neden Titan almıyorsunuz ya? Hayır, rakip kaleden bir tane cadı çıksa patates olacak yani bütün ordunuz. Keşke bir tane Titan alsanız yani. Ama bu hesabın ekipmanları falan gayet güzel. Öfke taşı takmış. yirmi yedi seviyede beldi ama buz, buz oku biraz düşükmüş ama neyse, problem olmayacaktır. Güzel. Ejderle direkt tersten spamladı. Olması gereken bu yani. Orada kahramanlar temizlik yapacak zaten. Ki e, herhangi bir savunmada hasar vermiyor. Havanı ha, savunmadan saymıyorum yani ben. Gayet güzel bir şekilde ejderler ilerliyor. Hani sağa sola kayma ihtimalleri yok. Kelle avcısında konumlandı. Birazdan yeteneği de basacaktır diye düşünüyorum. Basmadı. Şu anda bastı. Peki. Bir tane ejder biniciyi koruyamadı sadece. Bence e, çok güzel bir yetenek kullandı. O da çok hasar yemiyor gibi. Hatta hiç mi, hiç mi yemiyor? Sanırım hiç hasar yemiyor. Gayet güzel. O çoklu cehennem vuruyor. Kasırgayı çıkarttı. Abi tek başına ya. Mükemmel ya. <laughs> Bir ejder binicinden alınacak maksimum verimi aldı. Eline sağlık, gayet güzel. İki kahraman yeteneği duruyor. Daha şampiyon da oyuna sürmemişiz. Zehir kulesi keşke aktif olsaydı oradaki ejdere. Maalesef. Şu ejderler abi hep dışarı kaçıyorlar ya. Ben buna deliriyorum ya. Bak hava savunmasına bakar mısın? Gitti koruyucu indirdi. Öfke taşından mahrum kaldı şimdi ejderler. Bizim kralın yeteneğini basacağızdır birazdan dediğim anda yeteneği geldi. Çünkü çok hasar yiyordu ve iskelet tuzağı falan çıktı. <laughs> İnanılmaz ya. Of. Muhabbete bak abi. İnanılmaz. Ama elimizde şampiyonumuz var ve şampiyonumuz üç yıldız gelir mi?
Zor. Zor mu? İkserleri kara gerçi. Ee, yok. Buz oku yetersiz. O kayasları alsaydı eğer kraliçe bir ihtimal bence olurdu. Aa tamam, şampiyon geldi. Bir anda o, o, ne olduğunu anlayamadım da şampiyon, tamam tamam. Eline sağlık. Çok güzel bir yıldız aldı. E, e, okçulardan güzel değer almış zaten. Orada monolit falan indirdi. Belediye ve şuradaki bütün savunmaları aldı. Ellerine sağlık. Güzel bir üç yıldız daha geldi. beşte on beş full üç ile gidiyoruz. Umarım bu şekilde devam ederiz. Ben burada orduyu bastım ve şöyle isteğimi de atayım. Ee, hangi hesaptı? Ha, şu Phoenix'e geçeceğiz. Bu hesapta yine Emre'nin klanında şeyim, e, lige girdim. Şöyle bir bakayım. Ordumuz hazırmış. Ee, ben yedi numaradayım ama üç numaraya Ahmet'in rakibine işaret attım. Buraya saldıracağım. Yani bu düzen saldırdığım düzenlere benziyor. O yüzden biraz daha rahat, rahat edeceğimi düşünüyorum. Kral burayı temizleyecek. Evet, burayı temizlesin ya. Kraliçeye baktım da bir problem çıkartabilir belki. Burayı temizleyelim. Ondan sonra orduyla direkt belediyeye ilerleyeceğiz. Bence buradan da güzel bir şekilde üç yıldız alacağız. Sarmaşı nerede kullanırız? Patlatıcılar dahil kartal ve şuradaki zehir kulesini kapatacak şekilde kullanabiliriz. Bence güzel değer. Haydi bakalım. Şimdi şu kısmı bir güzelce temizleyelim. Tamam. Şuradan şunu atayım ama. Gayet güzel. O Barbar Kral geri dönersen çok sevinirim be kardeş. Tam oradan dönecek. İçeri gireceğini tahmin ediyorum. O yüzden ben direkt saldırıya başlayacağım. Ya direkt başlamayacağım da hani. İçeriye girdin abi, çok iyisin. Bir an korkuttu <laughs> yani, yalan değil. Şöyle bir tane şöyle. Gayet güzel. Bütün her şeyi spamladık. Ee, yani. Abi buz golemlerinin oraya gitmesi ne kadar güzel bir şey ya. Gerçekten. Hatta biz şöyle kullanalım. Belediyenin orada şunu atalım. Kaçırmayalım o kısmı. Şöyle bastık. Buz golemleri için bir tane zehir. Şampiyonu bence şuradan dahil edelim. Çoklu cehennem olduğu için çok fazla müdahale edesim gelmiyor ya. Hani buz falan atasım gelmiyor açıkçası. Burada buz golemlerini falan da kesiyoruz güzel bir şekilde. Gayet iyi. O bomba kulesi. Gerçi şifa kitabımız var. Canlarını yine dol. Abi bomba da çıkıyor. Her şey çıkıyor bir anda. Dur artık. Dur artık, bir şeyler çıkıp durmasın. Şu ikisine bir dondurma atalım. O kayaslar vurmasın bir tane daha. Gayet güzel bir şekilde dondurduk. Rakip kral için elimde şey var. Monolit için iskelet büyüsü var. Öfke büyüsü de ordu için gayet güzel. üç yıldız geldi bence. Baksanız abi ordu nasıl yaşıyor hala. Bak, böyle konuşamıyorum. İmdat. Gayet güçlü bir şekilde ilerliyor.
İskelet büyüsünü erken mi kullandık? Yok, sarmaşık açılacak şimdi ki açıldı. Çok iyi. Öfkeyi de bence güzel kullandık. Orman binicileri direkt o kısımdan geçecek. Hatta şöyle kelle avcısını atalım. Geride falan bir şeyimiz kalmadı. Buz büyüsünü de laf olsun diye şöyle sallamış olalım. Ve rahat bir üç yıldızla buradan çıkalım abi. Ordu falan yaşıyor gördüğünüz gibi. Ya bu düzenlere genellikle çalışıyor çünkü bu strateji. Barbar Kralı burayı temizler. Ordu belediyenin üzerinden geçer. En son orta kısımdaki savunmalar düşer. üç yıldız gelir yani, bu kadar. Evet, şöyle şu isteği atalım. Ordu ne istiyorsun abi? Bastık duvar kırıcısını, ağlamasın. Son olarak da şöyle e, Katri Matem klanına geçelim. Burada da bir tane hesabım var. E, bu klan bilmiyorsanız bu arada hemen şöyle göstereyim klanı. E, YouTube'da Sempatik Joe yazarak bulabilirsiniz. E, çok güzel kaliteli içerikleri var. Takip etmenizi öneririm. Evet, burada bir numaraya mı işaret atmıştım? Evet, bir numaraya işaret atmışız. Evet, aynı düzen ya. E, İlk saldırı yaptığımız düzenle aynı düzen. O yüzden bence güzel bir şekilde buradan da üç yıldız alacağızdır. Hemen şöyle saldırı diyelim. Çok fazla düşünmeyelim <laughs> yani, yoksa e, tökez, tökezliyoruz. Şöyle tomruk atara çevirdim. E, koruyucumuz yerde yani, bunu bir iki defa kontrol etmem. <gasps> Hayır. Abi yapma. Ya tomruk atarı ortadan gönder. <laughs> Hayır. Ortadan gönderecektim ya. Nereden gönderdim tomruk atarı? Abi görünmezlik aktif olmadı. Hadi Valkürler. Abi inanmıyorum, yaptığım hataya bakar mısınız ya? Neyse ki aktif etmeyi başardık abi. Vallahi patlardık. Çok büyük patlardık. Cık. İnanılmaz ya. Yeteneğini biraz erken durup basmak durumunda kalacağım. Hatta bir tane de şöyle buz kullanacağım ya. O kısımdan çıkması lazım. Klan kalesi çıkarsa muhtemelen klan kalesini temizleteceğim. Çıkacak mı acaba? Of, üç savunmayı birden vuruyor. Çok iyi ya. Hmm, yok. Tamam. O zaman biz şöyle bir iskelet büyüsü atıp saldırımıza başlayalım. İki tane druid'i de gönderdim bu arada. Korktuğum için <laughs> gönderiyorum. Yani başka bir sebebi yok. E, kırıcılara gerek yokmuş da şöyle salladık rastgele. Çok önemli değil zaten. E, yani şöyle ve şöyle yapsam bence güzel olacak. Şampiyonu zaten bu kısımda kullanacağız. Unutmayalım. Oradan e, görünmezliği aktif edelim hızlıca. Hadi. Çok iyi be. Harikasın ya. Şu orta kısma bir tane atalım en azından, oradan hızlıca çıkalım artık. Ne kadar vakit kaybettirdi bize ya. Rakip kraliçeyi kesiyoruz. Burada şampiyon var, onu da keseceğiz. Bizim e, şeylerimiz güçlü bir şekilde ilerlemeye devam ediyor ordumuz. Değil mi? İlerlemeye devam ediyor gibiyiz şu anda.
Şampiyon <laughs> yeteneğini patlattık abi. Şöyle yetenek basalım artık abi. Orada ne kadar eridi her şey ya. Hatta bir tane daha şöyle sarmaşık. Aslında şu cehennem almamak istiyordum ama yanlışlıkla onu da almış olduk. üç yıldız gelecek mi acaba buradan? Abi ne kadar, neden bu kadar zorlandık? He, şu kralı yanlış gönderdik ya. Orada psikolojik bir baskıya girdim kendi kendime. <laughs> Daha çıkamadım yani. Bir iki tane orman binici var. Canları doldu mu acaba? Dolu gibi. Şampiyon da yarım canı var. Bilmiyorum. Çok e, riskli şu anda. Kraliçe de önden gidiyor. İnanılmaz ya. Çok iyi. Onda yeteneğine bastım erkenden. Yapacak bir şeyim yoktu. Of ya, inanılmaz ya abi. Ya şu düzende takılmayalım ya. Ne olur ya. Orman biniciler koşun gelin ya lütfen. Kendimi affetmem ya. Gerçekten bak. Of abi alamadım. İşte biliyordum ya. Ben ben bunu her defasında yaşıyorum ya. Buna ne deniyor artık bilmiyorum, hani bir ismi varsa da. Her zaman üç dediğim yerden üç yıldız alamadım. Kafayı yersin ya. Bu düzen efsanelikte bu def- bugün iki defa çıktı. Şöyle göstereyim hatta, unutmayayım yani. Bu arada defans güzel gidiyor. Neyse defansı karıştırmayalım. Kimdi o ya? Şu muydu? Bak abi bu, bu düzen aynı düzen ya. Bugün üç yıldız attım ya bu düzene ya. Bir tane daha vardı. E, hangisiydi acaba? Bir tane daha vardı. Bu muydu acaba? İşte benzer düzen. Neredeyse aynı düzen işte. Buna da üç yıldız attım. Gittim ligde takıldım gene. İnanılmaz ya. Of canım sıkıldı gerçekten. Aha. Neyse arkadaşlar, kusura bakmayın, son savaşta üç yıldız atamadık. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.